Sen ne kadar inkar etsen de ben biliyorum. Sen taş kalpli değilsin. Ne olur bana bu kötülüğü yapma. Babamı nerede tutuyorlar söyle.
Derdin ne senin? Söyle hakikati, kavuş babana. Hem Handan Sultan Şehzade'yi öldürmek istemedi mi?
Safiye Sultan masum mu? Sarayda kalabilmek için tuzak kurdu hepimize.
Ne bekliyordun Kösem? Koskoca Safiye Sultan'ı karşına alıyorsun. Sizin yeriniz gözyaşı sarayı diyorsun. Bunu senin yanına bırakır mı?
Cennet Kalfa. Kösem Hatun seni çağırıyor.
Bak haspama. Bir de ayağına çağırıyor. Hiçbir yere gelmiyorum. Ne söyleyecekse gelip ayağıma söylesin.
Mesele mühim. Babası hakkında.
Beni emretmişsin sultanım. Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz?
Korkma Cennet Kalfa. Sana söz veriyorum, babamın yerini söylersen bu odadan sağ çıkabileceksin.
Söylemezsem ne yapacaksın çok merak ettim. Ha? Aklını mı kaçırdın sen? Öldürmek mi istiyorsun beni?
Sadece bir kere soracağım Cennet Kalfa. Babam nerede?
Hayır! Bırak! Bırak! Hayır! Söyleyeceğim, bırak! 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 İncili Köşk'ün muhsinini de tutuyorlar. Bırak! Deli misin sen hatun? Niye zehirledin beni?
Zehir değil. Su. Yapar mıyım hiç öyle şey?
Nasıl oldun Raşa Hatun? Düşük yaptın sandık. İyi misin?
Raşa değil hatunlar. Mahfiruze. Mahfiruze diyeceksiniz bana. Hem ben şehzademi eşkıyadan korumuşum. Kösemden mi koruyamayacağım?
Kösem mi?
Başka kim olacak? Saadetimi kıskandı. Düşük yapmamı istedi. Dua etsin ki ispat edemedim. Yoksa canını alırdı hünkârımız.
Mümkün değil. Yalan söylüyorsun.
Kösem Hatun yapmaz öyle şey.
O hepimizi korudu.
Canımızı ona borçluyuz.
Uyanın artık hatunlar. Kösemin devri başlamadan bitti. Ben varım artık. Mahfiruze Sultan.
Öyle diyorsun da. Hünkârımız her gece onunla birlikte. Bir oda yapmış diyorlar. İçi en kıymetli mücevherlerle, kıyafetlerle doluymuş.
Neredeymiş o oda?
Kösem nerede bu incili köşk?
Hasbahçenin arkasından dolaşacağız, diğer tarafta.
Cennet kal.
Bülbül Ağa peşimde sultanım. Sorgu sual ediyor.
Sen ne dedin peki?
Aşk acısı çekiyor, mektup yollamak istiyor, böyle şeyler.
İşitmek istediklerini söyle ki sözüne itibar etsinler.
Düğün hazırlıkları da başlamış.
Başlarsa başlasın Sedef. Zinhar evlenmeyeceğim. Derviş Paşa'nın öyle sırları var ki. Yakında hünkârımız öğrenecek. Ve işte o gün paşanın sonu gelecek.
Hünkârımızla konuştum sultanım. Giray kardeşlerin salıverilmesiyle alakalı fikrimi söyledim.
Netice.
Düşünecekler sultanım. Aceleyle bir hükme varmak istemediler.
Merhum abim Mehmet Han'ı sever sayardım. Lakin tahta çıktığı gün 19 kardeşimi katledince bütün sevgim nefrete dönüştü. Peki sen? Sen neden onun canına kıydın? Şahingir'e ihanet ettiğine göre başka bir sebebin olmalı.
Ahmet Han için sultanım. Zira küçük bir şehzadeyken bile yanındaydım. Hususi olarak ben yetiştirdim. Ve bir gün hünkâr abinizin onu da katlettireceğini öğrendim.
Mani olmak için zehirledin. Ne tuhaf değil mi? Sultanahmet'in hayatını kurtardın. Tahta çıkmasını sağladın. Lakin bu yaptıklarını öğrense anında kelleni alır.
Bedeline razı olmadığım hiçbir şey yapmadım sultanım.
Ben de öyle. Bu arada Şahin Giray umurumda değil derviş. Cehenneme kadar yolu var. Senden istediğim Mehmet Giray. O çıksın kafi. Mehmet'im, kalbimin, vücudumun yegane sahibi. Reyhan Ağa ile konuştum. Kurtulmanız için ne gerekiyorsa yapacağım. Lakin bilmenizi isterim ki merhum Hünkar abimin canına kıyan ve tahtımıza göz koyan abiniz Şahin Giray'ın kurtulmasına gönlüm razı değil.
Mehmet, ne oldu? Ne yazmış Fahriye Sultanımız?
Bizi kurtarmak için elinden geleni yapacağını yazmış.
Bu yüzden mi okuduğunda kedere boğuldun?
Hayır Şahin. İnsan sevdiği kadının bu işlere bulaşmasını istemez. Üzüntüm bu yüzden.
Dedim abi. Bir daha saraydan gitme. Gidersen beni de yanında götür.
Olur Sincap'ım. Birlikte gideriz.
Annem dedi ki yakında amca oluyormuşum.
<laughs>
E tabi büyüdüm. Amca olacak yaşa geldim. Kösem anne olunca benimle yine oynar değil mi?
Ben değil şehzadem. Raşa Hatun hamile.
Yaşasın. Kösem'i çok seviyorum. O gece yanıma gelmişti. Çok korkmuştum.
Hangi gece Mustafa?
Şehzademiz bu sıralar kötü rüyalar görüyor hünkârım. Onu diyorlar. Değil mi şehzadem?
Gel.
Hünkârım, bağışlayın fakat Raşa Hatun aniden rahatsızlandı. Şifahaneye aldık. Zannediyorum düşük yaptılar.
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri!
Nedir vaziyeti?
Çok şükür hatun iyi. Çocuk düşmedi. Lakin tehlike geçmiş değil. Sabah belli olur dediler.
Allah'ım sen büyüksün. Ne olmuş birden hekim kadın?
Yediği içtiği bir şeye dokunmuş belli ki hünkârım.
Anlaşılan birisi düşük yapmasını istemiş.
Hünkârım, bağışlayın ne olur. Yemin ederim onu korudum. Benim bir suçum günahım yok.
Üzme kendini. Rabbim doğmasını istiyor. Bu kadar belanın, şerrin içinden çıkıp gelmesinin başka izahı olamaz.
O yaptı sultanım. Mahsus yaptı.
Kimden bahsediyorsun? Söyle kim yaptı?
Kösem Hatun. O yaptı.
Nereden biliyorsun onu yaptığını?
Sevmiyor beni sultanım. Geldiğimden beri rahat yüzü vermedi. Nerede görse gelip sıkıştırıyor. İşitmediğim laf kalmadı. Daha yeni herkesin içinde tehdit etti beni.
Sen kimi suçladığının farkında mısın hatun? Kösem dediğin benim canım. Canımdan da öte.
Taşlıkta herkes gördü hünkârım. İtti beni.
Ne olduysa oldu. Kösem zinhar böyle bir şeye kalkışmaz. O tıynette biri değil.
Allah'ım! Kimsin, nesin, in misin, cin misin, ne?
Benim Bülbül Ağa.
Kösem Hatun. Of. Sen miydin mübarek? Gecenin bu vakti hayır olsun.
Ne oldu sana?
Ne oldu?
Ne bu koku?
Yok bir şey, yok, yok. Akşam tütsü yakmıştım. Bir şey mi karışmış ne? Leş gibi koktu ortalık. Sen beni bırak, hayır olsun. Niye geldin bu vakitte?
Niye geldiğimi çok iyi biliyorsun Bülbül Ağa. Safiye Sultan alçakça bir oyun oynadı bana. Sen iyi birisin. Beni de seversin. Ne olur söyle babam nerede?
Yahu bilmiyorum ben, bilmiyorum.
Bu zalimliğe ortak olma. Beni de kendine düşman etme.
Vallahi bilmiyorum Kösem Hatun. Zaten sultanımız mahsus beni uzak tutuyorlar.
O da biliyor tabii beni sevdiğini, kıyamayacağını.
Of. İnatsın inat. Burnunun dikine gidiyorsun. Yahu anlat her şeyi. Acaba sana ne Handan Sultan'ın akıbetinden?
Mesele Handan Sultan değil. Ben kimseye boyun eğmedim, eğmem.
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri.
Şükürler olsun saati yerinde Kösem. Çocuk düşmedi. Hekimler ne lazımsa yapıyor. İnşallah kurtaracağız evladım.
İnşallah. Ne olmuş peki? Daha akşam gördüm, iyiydi.
Yediği içtiği bir şeye dokunmuş. Hatun'un söylediğine göre de sen zehirlemişsin.
Ne? Yalan söylüyor. Ben neden zehirliyim? İnandın mı yoksa?
Kösem, buraya bunun için gelmedim. Şüphem dahi yok. Mümkün mü? İnanır mıyım hiç? Lakin bilmeni istediğim bir husus var. Allah'ın izniyle hatun evladımın anası olacak. Dost olmanızı beklemiyorum. Lakin düşmanlık da etmeyin birbirinize. İleride tatsız hadiseler istemiyorum.
Hünkârım,
Gel derviş.
bugün doğacak evladınızı kutluyor tüm şehri İstanbul. İnşallah zaferleriniz içinde patlayacak bu fişekler.
İnşallah derviş. Tek hayalim bu. Merhum atalarım Fatih Sultan Mehmet, Sultan Süleyman gibi kafirin kalbine süreceğim atımı.
Yarın mühim bir gün. Nicedir beklettiğimiz Avusturya elçisi Adam von Herberstein huzurunuza çıkacak.
Büyük bir karşılama olsun derviş. Öyle ki Cihan Sarayı'na geldiğini anlasın.
Hünkârım,
Söyle Hacı Ağa.
Safiye Sultanımız geldiler.
Zor günler geride kaldı çok şükür. İnşallah gözden bir şehzade doğurur da sarayımız şenlenir.
Amin.
Düğün hazırlıkları devam ediyor malum. Teferruatıyla konuşamadık. Ne vakit olacak, nasıl olacak?
Nasıl arzu ediyorsanız öyle olsun. Münasip bir vakitte nikah kıyılır. Siz de iyileştiğinize göre hazırlıklara eski sarayda devam edersiniz.
İstersen hemen bu gece gideriz Ahmet. Lakin arzumuz düğün vakti kızımız Fahriye Sultan'la birlikte çıkmak bu saraydan.
Başka bir husus yoksa?
Hiç değilse bir düşün. Hanedanımızın itibarı için böylesi daha münasip. Kabul etmezsen canın sağ olsun. Bağrımıza taş basıp gideriz.
Babam ellerinde gölge. Konuşmazsam öldürecekler. Baban mı? Ne işi varmış burada? Benim peşimden yollara düşmüş demek ki. Beni aramış. Boğazına hançer dayadılar. Onu o halde görünce... Ne yapacaksın peki? Dediğini yapacak mısın?
Kösem Hatun'a da verin. Yesin. Ağzı tatlansın. Validemiz doğacak şehzadem için lokma döktürdü. Akşam da sazlı sözlü bir eğlence olacakmış.
Şehzade deyip durmasana Raşa Hatun. Ne malum belki kız olur.
Rüyamda gördüm. Ay parçası gibi bir oğlan doğuruyordum. Hem canım gece gündüz tatlı çekiyor.
Ne demişler? Ye tatlıyı doğur atlıyı.
Akşam sen de gel hatun. Raks eder, eğlendirirsin bizi.
Edebinle konuşsana sen.
Sana mı kaldı müdafaa etmek? Ağzın yok mu senin? Dilini mi yuttun hatun?
Uzak dur benden. Uğraşamayacağım şimdi seninle.
Lütfetti haspam. Konuştu. Uzak durmazsam ne yaparsın acaba?
Çekil önümden, pişman ederim.
Gördünüz değil mi hatunlar ne yaptı bana? Gebeyim ben. Bana dokunman dahi yasak. Canını alırlar senin.
Tebrik ederim sultanım. Nihayet hünkârımızın bir evladı olacak.
İnşallah Raşa Hatun bir şehzade verecek. Dost düşman herkes soyun evladımdan devam edeceğini anlayacak.
Valide Sultanım.
Gel Kösem, otur şöyle yanımıza.
Sen varken Kösem niye orada oturuyor?
Niyesi mi var? Adı üstünde Kösem o.
Kösemmiş. Adı batsın. Hele bir şehzadem de olsun, görür o.
Kız olacak kız. İlk şehzadeyi Kösem doğuracak. Hünkârımız isim bile düşünmüş. Osman olacakmış adı. Osman.
Niye soldu yüzün? Raşa Hatun yüzünden mi? Kıskandın mı yoksa?
İyiyim sultanım. Mesele yok.
Sultanım, saraya gelen kediye kuşa bile isim verilirken bu hatun neden Raşa diye dolanıyor ortalıkta?
Doğru söylüyorsun. Raşa Hatun. Sen Çerkezdin değil mi?
Doğrudur sultanım. Çerkez diyarından geldim.
İnşallah yüzün gibi huyların da güzeldir. Lakin ismini değiştirmek lazım artık. Şehzade anası oluyorsun. Senin ismin Mahfiruze olsun.
Siz nasıl uygun görürseniz validem. Bundan böyle benim adım Mahfiruze.
Şehzadem.
Hatunlar, şehzademizle alakadar olun biraz.
Safiye Sultan nerede? Hasta mı düştü gene?
Bugün yarın gidecek. Lakin Safiye Sultan bu. Ne vakit ne yapacağı belli olmaz.
Müsaadenizle sultanım.
Cennet kalfa.
Ah, istemeden oldu. Tekrar doldurayım olur mu?
Lüzum yok. Midemi bozdu zaten. Karnıma ağrı girdi.
Menekşe, şehzademin uykusu gelmiştir. Dairemize götür.
Şehzadem.
Ben abime gideceğim. Çok özledim. Onu görmek istiyorum. Kösem.
Şehzadem koşmayın, terleyeceksiniz.
Ben abime gitmek istiyorum ama Menekşe olmaz diyor.
Şehzademiz ne istiyorsa o Menekşe. Hadi gel beraber gidelim.
Yaşasın.
Validem, müsaadenizle ben odama döneyim artık.
Neyin var hatun? Betim benzin atmış.
Yoruldum biraz. İstirahat edersem geçer.
Aman diyeyim. Git odana iyice dinlen. Hekimler baksın.
Ağalar! Ağalar koşun, hekim çağırın çabuk. Koşun!